Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. En baş ücretsiz dükkanları alalım. Sonra görevler serisine devam edeceğiz. Hemen ben diğer hesabı geçeyim. Evet, geçişimiz yapılıyor. Şimdi burada görevler falan gelmiş. Ama bu sefer ana hesabımdan yapalım arkadaşlar. Kutu gelmiş de aks çıkmıyor bile. Ya hiçbir şey çıkmıyor. Oran bile düşük bu hesapta. Neyse, ben ana hesabıma geçeyim. Geçiş yapılıyor hesaba. Yapıldı. Şimdi en baş şunu yapalım. Tek tek bir de şundan yapalım. Sonra Edgar'a yaparız. Maçları da göstermek istiyorum ama her maçı yine gösteremeyebilirim. Üzgünüm. Çünkü uzun sürer. Bak bak. Bak. Hep öyle oluyor videodayken. Hep oluyor. Hep öne atma ya. Ha. Şimdi bitti. GG kardeş. Şunu hemen alalım, kaç. Kaç vallahi kaç. Geliyorlar. Bana yük niye aldırtmadınız? Ya da işte ki ben az rütbeyle yapayım. Hepsini ayrı ayrı yapalım. Çünkü birleşik yapılmıyor arkadaşlar. Artık Edgar'ı da başka haritada yaparım. O futbolda. Neyse. Şimdi saklan saklan saklan. Dur, gittiğim zannetsin. Eyvah. Şimdi. Şimdi gel. Geldi ve öldü. Ya. Bir kere videoda arkadaşlar hiç altı yazmadı. Ya. Devam. Altı yüküm var. Şunu kısak. Ne oldu? Sana sinirliyim. Gel. Şu an ulti nasıl kasacağım ya? Kasılmıyor. Çünkü girmiyorlar. Ben şimdi o da alanın girmiyor. Şimdi bunu bir alana sokmam lazım. Soktum ha. Soktum ve dondurdum ve yes.
Hayır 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 hayır. Can doldurmam lazım. Şimdi gel. Gel hadi. Sıkıyorsa gel. Gel. Gel gel gel. Dur şimdi dur. Can kasayım ben. Bekle sen bekle. Can kasıp geliyorum. Şimdi şuradan ultiyi de kastık. Oba gel gel. Gel gel gel. Sinirlendim. Orada olduğunu biliyorumdur şimdi. Ne yapıyorsun? Burada mısın? Ha. Aa. Kazandım. Neyse ben şu görevi yapıp geleyim. Dur. Şuradan çıkış diyelim. Ha, ben görevi yapıp geleyim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar yaptım. Sonunda yani. Şimdi burada falan neyse. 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 Biz gidelim buna. Ne sinirleniyor? Ha, bunların niye ismi çıkıyorsa. Kaos Seymen. Tahmin ettim. Ona göre zıpladım arkadaşlar. Bana kullansın ki adam da oradan atsın dedim ama atamadı adam. Şimdi dibine gitmeyeceğim o şeyin. O. Tik bak. Eyvah eyvah. Bak. Kaos Seymen'miş ya. Sen kaos yarattın. Sadece ulti şovu yap. Orada saklanıyor çünkü bana bak bak. Bak. Bak kaçarsın böyle işte ya. Kimmiş kaos? Allah Allah. Sen bittin kaos Seymen. Sen bittin. Bittin. Oha. Atmasın da. Ya attı işte. Ya sanırım beğenmiyorum ben böyle. Kim yaptıysa da sevmiyorum. Çünkü haritaları berbat yapıyor.
Bak kalecilik. Yalnız o Mortis var ya. Mortis de kaleci olsaydı. You Mortis. Diyor atacaktım da orada. Geldiğini tahmin hesaba katmadım da. Ben kaleye bak. Oynasana. Lan. Lan. Vallahi gelirim şimdi oraya. Beni çıldırtma. Tüh ben o da gelmiş işte. Sevmediğim şey. Işınlanma da. Aa. Nasıl çıktı? Çabuk. Koşun kaleye. Koş koş koş. Lan. Oğlum dalga mı geçiyor? Sana sinirliyim. Gel Mortis bak tahmin ettim. Kesin bu salar da. Yuh. Geleceğini tahmin ettim. Buraya hep geliyor zaten arkadaşlar ya. Şuna ne şey gücü kıyar. Bu değil de. Ha, Shelly. Shelly kaleci iyi ki olmuş zaten. Attık sonunda. Bak şimdi. Bak troll yaptığını anladım. Binebiliriz zıplama. Ama şimdi nane yediniz siz. Hop git bakalım. Bye. Hadi bakayım. Attık da attık mı? Attık. Hazır. Hadi. Hazır diyorum ya zaten ben tekim. Hadi bakalım. Ben kurum. Ne? Ben mi kaleyim? Tahmin etmeliydim. Uhu, koş adam. Allah koş. Koş da koş. Aynen. Yeah. Bak şimdi bak. Bunlar taktiği değiştirseler o. Bak önünü patlatmak için yaptı. Tahmin ettim. Hı, yine su var mı var gelmiş. Al işte. Attı orada. Orayı boşluk sayıyor. Çünkü zaten boşluk. Ya kaçarsın böyle.
Tüh. Gıdım kaldı, canı da ölmedi o. Olsun. Hiç sıkıntı değil. Biz nasıl olsa maçı alırız her türlü herhalde. Yok ya da onlar alır. Tam tersi. Dur. Onlar bak şimdi güçsüz. Haydi bakalım. Gel. Atsana. Manyak mısın ya? Manyak. Atsana. Ha, şimdi atıyorsun anca. Ben ölünce atıyorsun ha. Salaktır mıdır nedir? Oh, attılar bizimkiler be. Şükür. O görev de tamam. Şimdi biz buraya ne yazak? Nandi'yi değiştir diye. Şimdi Lucas. Lucas gir diyelim. Ben ha. Dur, Lucas gir. Sonra değiştir diyeyim. Sonra şuraya uyduralım. Give me 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Taktik uydurdum. Sonra buraya gerek Amber'a 15 kere tıklayalım. 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15. Ayvah. Neyse, bir şey olmadı herhalde. Şimdi şuradan Amber'a gelelim. Amber'cığım lütfen bana çıkar mısın Mega'dan diyelim. Çıkalım. Ve kutuyu açalım. Lütfen. 3 kere dokun çıksın. Açacağım. 1 2 Hadi lütfen. 3. Kaç yazdı? Ya bir şey çıkmadı. Bir videoda bir şey çıksa zaten şok olurum. Çıkmıyor ya. Neyse arkadaşlar, taktiği denedik. Hiç ama hiçbir şey çıkmıyor. Zaten dedim. Video burada bitsin arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Öptük. Bay bay. Bu ara arkadaşlar ben Roblox'ta oynuyorum ama bu telefon ablamın telefonu olduğu için Roblox çekemiyorum. Üzgünüm. Sizlerden çok özür diliyorum. Öptük. Bay bay.